Hiç kimse karşınıza tesadüfen çıkmıyor. Tesadüf diye bir şey yok. Mutlaka o hayatında bir amacını yönelik aslında o insan sizin karşınıza çıkıyor. Bunu görmek çok önemlidir. O yüzden de kendi kızıma da hep öyle yol göstermeye çalışıyorum. Ve herkesle aslında iletişim kurarken vücut dili, beden dili, göz kontağı çok önemli. Yani illa okumak ya da okumamakla alakalı bir durum değil aslında. Bu kendini geliştirmekle alakalı bir durum. Ben şu an kırk dört yaşındayım. Mesela önümüzdeki hafta gene eğitime gideceğim. Benim kocam dalga geçiyor benimle. İşte kadın emekli oldu ama hala eğitilemedi falan diye. Hala N L P'lere gideriz falan, çalışmalar yaparız. Çünkü hakikaten insanoğlu kendine yatırım yapmalı. Benim en büyük yatırımım kendimedir. Çünkü ben bitirme tezimi Profesör Doktor Zehra Dökmen'le yaptım. Üstün Dökmen'in eşidir. Ve bize en büyük cümlesi şuydu: en güzel yatırım kendinizedir diye. Hakikaten bunu ben uyguladım. İnşallah benim gibi gençler de bunu uygulamayı tercih eder. Merhabalar, hepiniz belgeselimize hoş geldiniz. Ben klinik psikolog Yasemin Kutluvaran. iki bin bir Ankara Üniversitesi mezunuyum. Almanya doğumluyum. Çok uzun yıllar Almanya'da yaşadım. Arkasından e, Türkiye'ye geldim. Adana'da, Adanalıyım aslen. Anne tarafım Antakyalı ama baba tarafım aslen Osmaniye, Adanalı. E, İlkokulu Gündoğdu'da başladım. Arkasından ortaokul, lise hep sürecim Adana'da gerçekleşti. Allah'a çok şükür başarılı bir eğitim sürecini tamamladıktan sonra Ankara'da mezun olup arkasından Antalya'da çalışmaya başladım. Ben bitirme tezimi de engel çocuklar üzerine yaptığım için çok uzun yıllar rehabilitasyon merkezlerinde çalıştım. Yaklaşık bir on sekiz yıl rehabilitasyon merkezlerinde, özellikle de e, engel çocuklarda otizm alanında daha çok uzmanlaşmayı tercih ettim. Aslen klinik psikoloğum ama branşımı çocuk ve ergen olarak seçtim. Arkasından bir sekiz yıl Ankara'da bir müdürlük yaptım. Derken en sonunda memleketimize dönüş yaptık. Şu an Adana'dayım, bir kliniğim var. Neoterapi Merkezi'nin sahibi ve kurucusuyum. Ve burada ağırlıklı biraz kendimizi geliştirmemiz gerektiğini düşünen bir psikoloğum. Dünyayı biraz takip etmeyi seviyorum. Birçok eğitime, birçok rezonans çalışmalarına katılmaya başladım. Tabii bu süreçte eskiden bir üç paket sigara içerdim. Yaklaşık bir yüz yedi kilolara çıkmışlığım oldu. Derken hani psikolojik anlamda da kişilere hani bağımlılıklar aslında tamamıyla psikolojik kökenlidir ve anne karnına ilk önce cenin düşer, sonra kalp atışı duyulur. O cenin dediğimiz kısımda biz dünyaya ilk auramız, enerjimiz gelir aslında. Yani kendi ruhumuza iyi baktığımız takdirde geri arkası geliyor aslında. Derken araştırmaya başladık. E, Tomatis müzik ses terapisiyle karşılaştım. Bu uluslararası bir e, terapi çeşidiydi.
Burada müzik terapisiyle özellikle sağ kulağı baskın hale getirip sol beyni çalıştıran bir dikkat çalışmasına yöneldik. Ve çocuklarda dikkat eksikliği olan, hiperaktivitesi olan çocuklarda dünyada çok güzel gelişmeler olduğunu fark ettik. Ve e, Türkiye'de de bunun e, yaklaşık altı uzmanından biri oldum. Ve önünü açmaya başladım. Benim gibi e, psikolog arkadaşlara eğitimler vermeye başladık. Derken tüm okullarda iletişim seminerleri e, vermeye başladım. Arkasından kendi kliniğimde e, rezonans çalışmalarıyla karşılaştık. Burada da bağımlılıklarla e, baş edilir ve rezonans da bunu çok güzel destekler aslında. Derken kendim bir kırk kilo kadar verince ve sigarayı bırakınca artı bir rezonans uzmanı oldum ve e, kendi kliniğimde bir rezonans yapmaya başladık. Derken e, tabii çocuklarda da sınav kaygısı, işte e, bir yandan ergenlik problemleri baş edilen bir memlekette yaşayınca özellikle çocuklarda da çok değişik çalışmalar yapmaya başladık. Mesela omega ses terapisi eğitimi aldım. Orada da hakikaten bir ses ve müzikle çocuğu çok daha rahat bilinçaltına çalışmalar yapmaya başladık. Arkasından yani tüm gençlerde de projelerde bir arada olmaya başladım. Tüm herkese mümkün olduğu kadar kapılarımı açmaya başladım ve bilgi paylaştıkça güzel oluyor. Bilgi paylaştıkça çoğalıyor aslında insanlarda. O yüzden de şu an tüm e, Adana ve çevre illerinde de e, seminerlerde e, ağırlıklı baş konuşmacısı olarak davet ediliyorum ve bundan da çok gurur duyuyorum. Hobi yapıp üzerine para kazanıyorum gibi hissediyorum. Evliyim, e, on bir yaşında dünyalar güzeli bir kızım var, Allah'a çok şükür. E, şu anki kafam olsaydı on sekizinde falan evlenebilir, okuyabilir, şöyle beş altı tane daha çocuk yapabilirdim, bu ayrı mesele. Çünkü evlat çok farklı bir duyguymuş. Yani gerçekten çok şanslı bir kadınımdır ben. E, şansıma da çok güvenir ve inanırım. Şans da şöyle ki insan bazı zorluklarla baş ettiği zaman şans zaten önüne geliyor ve o kapıyı görmek çok önemlidir. O kapıdan geçmek çok önemlidir. Ben hayatımda çok doğru insanlarla çok doğru zamanlarda karşılaştım. Ee, ve herkese de tavsiyem bu. Hiç kimse karşınıza tesadüfen çıkmıyor. Tesadüf diye bir şey yok. Mutlaka o hayatında bir amacını yönelik aslında o insan sizin karşınıza çıkıyor. Bunu görmek çok önemlidir. O yüzden de kendi kızıma da hep öyle e, öğütler veririm ya da yol göstermeye çalışırım. Öğüt demeyelim de ona. E, ve herkesle aslında iletişim kurarken e, vücut dili, beden dili, göz kontağı çok önemli. Yani illa okumak ya da okumamakla alakalı bir durum değil aslında. Bu kendini geliştirmekle alakalı bir durum. Ben şu an kırk dört yaşındayım.
Ee, mesela önümüzdeki hafta gene eğitime gideceğim. Ee, benim kocam dalga geçiyor benimle. İşte kadın emekli oldu ama hala eğitilemedi falan diye. Ee, hala N L P'lere gideriz falan, çalışmalar yaparız. Çünkü hakikaten insanoğlu kendine yatırım yapmalı. Benim en büyük yatırımım kendimedir. Ee, çünkü ben e, bitirme tezimi e, Profesör Doktor Zehra Dökmen'le yaptım. Üstün Dökmen'in eşidir. Ve bize en büyük e, cümlesi şuydu: en güzel yatırım kendinizedir diye. Hakikaten bunu ben uyguladım. İnşallah benim gibi gençler de bunu uygulamayı tercih eder. Ama e, bunun için okumak çok önemli gerçekten. Bu kitap okumaktan bahsetmiyorum. Kendi alanınızda, kendini neyde geliştirmek istiyorsanız o alanda okumak, o alanda araştırmak çok önemli. Şartlardan bahsedince evet, çok güzel şartlarda belki biz de yetişmedik. Ben de tırnaklarımla bu yere gelmiş bir insanım. Benim annem babam ilkokul mezunu ve işte yetmişli altmışlı yıllarda işçi alımıyla Almanya'ya gitmişler ve çok uzun yıllar orada çalışmışlar. Ve çok rahat bir çocukluk yaşamadık tabii ki. Hani yurt dışında işte okuduk, büyüdük ama tabii o zamanki şartlarla şu ankiler bir değildi. Ee, ve ben e, çok küçük yaşlarda sürekli e, bırakılan e, bir çocukmuşum aslında. Yani tabii şartları gereği habire e, Türkiye'ye işte anneanneye biraz bırakılıyorum, sonra geri alınıyorum. İşte teyzeye biraz bırakılıyorum, geri alınıyorum. Derken ister istemez e, Almancayla Türkçe arasında sürekli gidip gelen bir çocukluğum. Ee, işte ilk Türkiye'ye geldiğimde burada e, okuyacaksın dediklerinde hani e, Almanca yazıp e, çok kızılan bir öğrenciydim. Sen ne yazıyorsun, nasıl konuşuyorsun diye. Çok Türkiye'ye geldiğimde televizyonu, yani kanal değiştirin demeye çalışıyorum ama bir tek kanal varmış Türkiye'de o zaman. Yani bu tür şeyler insanda böyle bir ruhsal olarak ikilem yaratıyor. Orası ayrı bir şey ama arkasından e, tekrar Türkiye'ye geldiğimizde de yani hakikaten e, tamam çok iyi şartlarda büyümedik. Tam ergenliğim ve çocukluğumun böyle güzel cafcaflı olacağı zamanlarda babamın zor dönemleri oldu. Derken e, işte bir özel okula gidemedik, dershaneye gidemedik, özel dersler alamadık. O zamanlar böyle işte Google'lar Moogle'lar da yoktu. Böyle hemen bilgiye de ulaşamıyorduk. Ne yapıyorduk? O kalın ansiklopedilerde sabahlara kadar dönem ödevi yazdığımı, araştırma yaptığımı çok iyi bilirim. Çünkü ailede de hani bilgiye ulaşabileceğim, sorabileceğim kimse olmadığı için ailenin büyüğüyüm, en büyük çocuğuyum ben. Derken e, dedim ki herhalde biz kendi başımızın çaresine bakacağız. Ve başladık çalışmaya, ders çalışmaya tabii haliyle. Bu arada sadece ders çalışmak değil, e, voleybolcuyum ben, eski voleybolcuyum. E, voleybol takımına girdim. Derken lisede e, Gezi Kolları Başkanı oldum. E, sosyalite çok önemli bir şeydir. Hani şartların olmayabilir, e, baban seni götürebilir, götüremeyebilir tatillere falan ama o şartları siz yaratacaksınız. Şu anda da mesela çok e, Devletin ya da belediyelerin işte bütün her yerlerde kendini geliştirme veya bir takım yerlere geziler, çok güzel turlar. Şimdi hani üniversitelerde işte mesela dans okulları falan o kadar güzel sosyalite alanları var ki o yüzden de sadece okumak, işte başarılı olmak, iş hayatında çalışmak değil. Bana hep derler hani ben hobi yapıp üzerine para kazanıyorum. Çünkü üstüne mesaim bittikten sonra e, konserleri takip ederim, tiyatrolara, en özellikle çocuğumla beraber mümkün olduğu kadar yapabileceğimiz birçok sosyal aktivitelere dahil olmak istiyoruz. Ve bunu da yapmaya çalışıyorum. E, soyutlamamak lazım, toplumdan soyutlamamak lazım kendimizi. Belki mesleki olarak ben insanları çok seviyorum. Hani benim hiçbir zaman için şöyle bir hayalim yok. İşte emekli olayım da işte kenara gideyim, deniz kenarına da kimse köy. Hayır valla ben insanlarla <laughs> yaşamayı seviyorum. Ben şehirde olmalıyım, kalabalıkta olmalıyım. E, o yüzden de e, herkese tavsiyem toplumdan kendini soyutlamadan, şartların olabildiğince en iyisini kullanmaya çalışarak. Çünkü bu hayata bir kere geliyoruz. Bir tane filmin var senin. O filmi de güzel çekmenizi istiyorum. Özellikle de arkadaşlarınızla, çevrenizde çok önemli. Evet, biz bir birey olarak dünyaya geliyoruz ama çevrenizdeki o beş kişi derler ya, beş kişinin ortalamasısın sen aslında enerji olarak. Sürekli problemler, sorunlar vesaireler olabilir ama hayatta güzel şeyler de var. Birazcık pencereyi değiştirmek lazım. Ben mesela haftada bir ya da iki gün haber dinliyorum. Çok haber dinlemeyi <laughs> tercih etmiyorum bu yüzden. Onun dışında mümkün olduğu kadar çocuklarla birlikte vakit geçirmeyi çok seviyorum. Çünkü çocuklar o kadar temiz, saf bir enerjileri var ki. Ee, mesela kızım benim antidepresanım. Hocam diyorlar bu enerji niye bitmiyor? Bir kere hayatında gluten yok, şeker yok. Ee, çocuğum antidepresanım var diyorum. Ee, bir yandan da hakikaten sen hayatta yaşamayı seviyorsan eğer, hayat sana doğru kapılar açıyor. Önemli olan o kapılardan geçmek aslında bence. Çünkü bu hayatta ben çalışkanım, disiplinliyim, çok disiplinliyim, kuralcıyım. Eğer bir yerde düzen, disiplin, kural varsa zaten devamı geliyor. Bence en büyük özelliğim, e, yani bu çok otoriter olmaktan bahsetmiyorum ama ben her sabah yedide iş yerindeyim. Patronum, emekliyim. Ben onda da gelsem danışanımı alırım. Ben ama her sabah yedide iş yerindeyim. Ve e, hayattaki her şeyde de biraz programlı, planlı olmak çok önemlidir. Ben haftamı çok iyi planlarım. Zamanımı iyi yönetirim. Aslında en önemli şeylerden biri, evet disiplin, ikincisi zaman yönetimi. Kendine de zaman ayıracaksın. Haftanın bir günü yüzmeye giderim. Haftanın bir günü zaten yürüyüşüm vardır. Kendime ayırdığım özel bir alanım mutlaka ki var. Elbette Çok zor zamanlarımız oldu bu hayatta. Ama kendime inandığım, kendi karakterime, kişiliğime güvendiğim için, bir de Allah'a çok şükür mantığıma güvendiğim için aslında. Duyguyla mantığı, hani sağ ve sol lobda biliyorsunuz duygusal alanımız ve mantık alanımız vardır. Bazen senkronizasyon problemi olabilir insanlarda. Hepimiz de, hepimiz yaşayabiliriz bunu. Sadece bundan çıkış çok önemlidir. Depresyon altı ayda sürebilir, altı dakikada sürebilir. Ama biz önemli olan zihinsel olarak kendimize hakikaten ben bunu yaparım ya. Tamam, şu an iyi değilim ama ben bunu yaparım. Ben bunu başarırım. Kendinize inanmak çok önemlidir. Özellikle de bir kadın olarak. E tabii klinik psikolog olmam hem avantaj hem çok büyük bir dezavantaj. Avantaj olarak hakikaten e, Allah'a çok şükür tecrübem, aldığım eğitimlerim, hocalarımın beni yönlendirmesiyle e, çok şükür güzel bir yerdeyim. Ve insanların özellikle çocuklarımdan kendi e, problemlerine varasıya kadar alanım geniştir. İşte dikkat eksikliği, kaygı bozukluğu, depresyon, anksiyete, işte gıda bağımlılığı ya da işte sigara bağımlılığı, alkol bağımlılığı işte gibi gibi birçok probleme destek olabiliyorum Allah'a çok şükür. Ama tabii e, bazen e, çok e, tuhaf olaylarla da karşılaşabiliyoruz. Eğer mesela yeni tanıştığımızda, ay psikolog musunuz? Benim çocuğumda şöyle bir problem var, hocam ben ne yapacağım falan diye böyle seminerden bitmiş çıkmak üzereyim. Hocam işte benim çocuğum altına çiş yapıyor beş yaşında falan, bunu nasıl önleyeceğim? Şimdi hayatım diyorum, şimdi bir doktor buluruz ya. Midem ağrıyor, ay hocam neyim var? Şimdi adam diyecek ki bir kan tahlili göreyim, endoskopi sonucunu göreyim falan diyorlar. İşte psikoloji de öyle bir alan aslında. O çocuğu görmem lazım. O çocuğun bilinçsel gelişimi, geçmişi, aile yaşantısı. Ha nedir? Evet, biz bir resim testiyle, yani çocuğu hiç görmeden birkaç figür yaptırarak o resim testiyle ben aileyi yorumlarım. O ayrı. Ama o çocuk da sen bana tedavi istiyorsan ya da iyileşmesini istiyorsan onu görmem lazım. Biz haliyle birebir, işim de birebir, kişilik karakterim olarak da birebir, o temas olmadan, o enerji alanı, mesela pandemide online seminer verdiği o kadar çok <clears throat> baskı oldu ki bana. Hayır, online seminer veremem. Ben yüz yüze görmeliyim. Onu görmeliyim, onu yaşamalıyım. Benim seminerlerimde otuz sayfa slaytım var. Daha dördüncü sayfayı hiçbir yerde geçemedim bunca yıldır. Çünkü seni enerji ve o insanların bakışları, beklentileri farklı yerlere götürebiliyor. Ve orada bir bakıyorsun ki hayır aslında ben o adama yardımcı olamam. Onun başka bir yere gitmesi lazım. Hani doğru yönlendirmek de çok önemlidir. Aslında birazcık o yüzden de çok sevinirim. Eğer beni aşan bir durum varsa asla müdahale etmem. Yani benim üstümde çok iyi hocalarım var ve onlara yönlendirme yaparım. Haliyle o konuda da insanlar çok güvenilir bir şekilde bilirler ki Yasemin'e sorarsak, Yasemin'e götürsek ya çözer ya doğru yönlendirir. Bu güvenilir kimliği yaratmak kolay olmadı. Ama Allah'a çok şükür isim olarak eğer Yasemin yapıyorsa doğru yapıyordur. Ve bu konuda bana güvenen herkese binlerce kez teşekkür ederim.
Hep benim destekçim olduğu için eşim Engin Varan'a çok teşekkür ederim. Her zaman, her seminerimde, her toplantımda hep benimle birlikte daha küçük olmasına rağmen o eğitimlere kendi de şevkle gelmek isteyen dünyalar güzel kızıma, Ada Varan'a çok teşekkür ederim. Hayata çok teşekkür ederim. Beni sevenlere, bana güvenenlere, burada olmamı sağlayan herkese binlerce kere teşekkür ederim. Ve diyorum ki hakikaten yaşadığınız an bu an. Anda kalmak çok önemlidir. Anda kalan da kendini yenileyebilir.
Gülsün güzel gözlerin, acıya ibret sözlerin, başarmış güçlü kadınların hikayesi yarınların, hikayesi yarınların, bugünleri umutların.